Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Steam'de nasıl rozet yapılacağını anlatacağım. Öncelikle herhangi bir oyunun nasıl desem, bir saniye ona bakalım hemen. Rozetler şöyle oluyor. Steam Trade Card'ı desteklemesi gerekiyor. Hani anlaşması olması gerekiyor. Bunun içinde oyunların zaten şeylerinde yazar. Örneğin mağaza sayfasına tabii giremiyorum. Nasıl gireceğim? Şöyle anlatayım. Mağaza sayfası. Giriş yaptık. Örneğin aşağıya indik. Burada çok oyunculu Steam başarımları, Steam koleksiyon kartları yazıyor. Steam koleksiyon kartları yazan her oyundan rozet yapabilirsiniz kendinize. Tabii belli başlı kuralları var bunun. İsterseniz satabilirsiniz de çıkan kartları. Örneğin ben Thief oyununun rozetini yapmak istiyorum. 100 XP veriyor. 8. seviye olmak için 2 XP gerekiyor. 8 karttan 6 tanesini topladım. Yaklaşık olarak 8 kart varsa, oyunun 8 kartı varsa 4 tanesini düşürebiliyorsunuz. Geri kalan 4 tanesini de pazardan veya arkadaşlarınızdan alabiliyorsunuz. Pazarda yaklaşık olarak böyle bir 5 ile 30 kuruş arası değişebilir. Örneğin ben Thief için 4 tane kart düşürdüm. Kart hakkınız kalmadı yazıyor burada. 2 tane kart kaldı. Daha yaklaşık 5-10 dakika önce bunun ikisini aldım. Şimdi kalan ikisini alayım. Bunu da göstermiş olurum hem. 13 kuruş mesela. Bakın. Hemen böyle sipariş ver bastığınız zaman satın almış oluyorsunuz. Eşya envanterimde görüntüle. Rozet gidişatını görüntüle. Tek bir kart kaldı geriye. O kart arkadaşlarınızda olduğu zaman burada yazıyor. Bu karta hiçbir arkadaşım sahip değilmiş. O yüzden pazarı araştırmam gerekiyor. Pazara giriyorum. <coughs> 14 kuruş. 33 kuruş param var. Bunu da alıyorum. Ve envanterime eklendi. Eşyayı envanterde görüntüleye bastığınız zaman böyle bir hani envanterinize geliyorsunuz. Rozet gidişatını görüntüleye basıyorsunuz. Yani başka bir karta basmayın. Karta basmayın. Thief için yaptık. Thief'in herhangi bir kartına basıp rozet gidişatını görüntüleye tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Buradan rozet işleye bastığınız zaman böyle bir ekran geliyor. Yaklaşık olarak 3 tane item veriyor. Yeni bir eşya veriyor. Ayrıyetten bunu veriyor. Arka plan veriyor.
İndirim veriyor. İndirim kuponu veriyor. Bir de ifade veriyor. İfadeler örneğin burada arkadaşlarınızla konuşma sırasında kullanabileceğiniz ifadeler. Ayrıca sormak merak ettiğinizi biliyorum. Çünkü ben de merak ediyorum. Bu şey oluyor. Seviye atladığınız zaman profilinizi kişiselleştirebiliyorsunuz. Örneğin profilime gireyim. Bu şekilde arka planı kişiselleştirebiliyorsunuz. Ondan sonra buralara vitrinler ekleyebiliyorsunuz. Hatta bir tane örnek göstereyim ben size. Hemen. Üyeler. Örneğin bu arkadaş 20 level. Bu 52 level. Tamam. Bu şekilde kişiselleştirebiliyorsunuz Steam profilinizi. Steam topluluğu çevirmeniymiş arkadaş. Ekran görüntüsü vitrini, son oyun etkinliğini zaten gösteriyor. İşte favori grubunuzu buraya koyabiliyorsunuz. Oyunlarınızı paylaşabiliyorsunuz. Gibi gibi özellikler geliyor. Örneğin bu arkadaşın daha bir aşmış kendini. Favori grup, favori oyun, ekran görüntüsü, başarım vitrini, rozet koleksiyonu, başarım vitrini, envanter vitrini vesaire vesaire. Bunların dışında ek olarak da arkadaş listenizi genişletebiliyorsunuz. Örneğin toplamda 20 kişi ekleyebiliyorsanız bu sayıyı 25'e, 30'a, 35'e, 40'a hatta 45-50'ye kadar çıkartabiliyorsunuz. Daha yükseğe çıkıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle çıkıyordur. Arka planımı nasıl değiştireceğim dersiniz. Yok, buradan değildi. Profil. Profilinize giriyorsunuz. Şunu kapatalım. Profili düzenle bölümünden nerede? Burada. 3 adet kullanılabilir arka plan. Arka plan seç seçeneğinde işte Counter Strike var, Thief var ve Deus Ex var. Ben Counter Strike seçmeyi düşünüyorum. Counter Strike'ın rozetini de yaklaşık olarak 10-15 dakika önce yaptım. Yani bu şekilde işleyişi. Ha, gerekli mi? Bence değil. Ama hoş görüntü isteyenler için gayet zevkli bir şey. Güzel bir şey. Yani böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ayrıca detaylı bir şekilde hayaleturk.com'da yazısı.